Burada seçtiğinizde, buradan çalıştır dediğinizde yapılan analizi aynı şekilde yapmanıza yarıyor. Peki bu Herkese merhabalar. Bu videomuzda S P S S'in işlerimizi çok kolaylaştıran bir özelliğini anlatacağız. Bu özellik S P S S'in Syntax adı verilen özelliği. Bu özelliği kullanmak için öncelikle File menüsüne gelmemiz gerekiyor. File altından şurada New kısmına gelerek buradan Syntax'e ulaşmamız gerekiyor. Buradaki Syntax'e tıkladığımızda şurada ekranımızın sağ tarafında gördüğümüz pencere açılıyor. Şurada Syntax bir şeklinde bir pencerenin açılmış olduğunu görebilirsiniz. Bu pencerede şu bölüme, şurada görmüş olduğunuz bölüme çeşitli komutlar yazarak her türlü analizi yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu özellik aslında S P S S'teki her analizi istersek bir programlama dili ile yapabilmemizi sağlıyor. Yani istersek buradaki menüler yerine, buradaki menüler yerine syntax kullanımı ile buraya bazı komutlar yazarak, kodlar yazarak aynı işlemleri yapabiliyoruz. Yalnız bu videomuzda doğrudan bu komutları kullanarak analiz yapmayı göstermeyeceğiz. Videomuzun konusu bu değil. Çünkü doğrudan komut yazarak analiz yapmak birçoğumuz için daha kolay değil, daha zor olabilir. Bu nedenle bu komutları nasıl kullanırsak işlerimiz kolaylaşır, bunu göstereceğiz. Videomuzun konusu bu. Hemen başlayalım. Bir analiz yaptık. Ekrandaki gibi bir rapor oluşturduk. Çeşitli tablolar ve grafikler var burada. Ve bu rapor içerisinde şuradaki tabloların arasında örneğin şurada bazı kodlar, komutlar görüyoruz. Bunların asıl adı aslında log kayıtları. Şurada görebilirsiniz. Ben buraya tıkladığımda şurada log yazan bölümün aktif hale geldiğini görüyoruz. Şuraya tıkladığımda şuradaki log yazısının aktif hale geldiğini görüyoruz. Şuraya tıkladığımda şuradaki log yazısının aktif hale geldiğini görüyoruz. Yani aslında bunların tam adı log kayıtları. Ancak burada bazı programlama diliyle kullanılan komutlar bulunuyor. Buradaki komutları şurada ekranımızın sağ kısmında şuradaki bölüme yazarak biz buradaki analizlerin tamamını yapabiliyoruz. Bu konuya merak duyanlar bunu daha da ilerletebilirler, inceleyebilirler. Biz yine konumuza dönelim. Ya da biz istersek burada analizlerimizi normal yol ile yaptıktan sonra, örneğin şuradaki tablo üretildikten sonra bunun üzerinde otomatik olarak oluşturulan kodu kullanabiliriz ve daha sonrasında buradaki kodu şuradaki sağ taraftaki ekranda kullanarak işlerimizi daha da kolaylaştırabiliriz. Peki nasıl bunlar bizim işlerimizi kolaylaştırır? Bu kodları nasıl kullanabiliriz? Şimdi bunu gösterelim. Bunun için öncelikle burada istediğimiz kodları kopyalamamız gerekiyor. Bunları kopyaladıktan sonra buradaki syntax ekranındaki penceresindeki şu bölüme yapıştırmamız gerekiyor ve ardından bir işlem daha yapacağız. O işlemi yaptıktan sonra aynı buradaki tabloların üretilmiş olduğunu veya alttaki grafiğin üretilmiş olduğunu göreceğiz. Şimdi bunu yapalım. Örneğin şuradaki komutu kopyalayalım. Şöyle üzerine sağ tıklayalım. Kopyala diyelim ve sağ tarafta şuradaki syntax penceremizde şuraya sağ tıklayarak yapıştır diyelim.
Bunu yaptıktan sonra buradaki kodu seçmemiz gerekiyor. Buradaki kodu seçtikten sonra şurada yeşil bir butonun aktif hale geldiğini görüyoruz. Buradaki yeşil butona tıkladığımızda biz buradaki komutu çalıştırmış oluyoruz. Şöyle üzerine gelirsek Run Selection diyor. Yani seçmiş olduğumuz bölümü çalıştırmamıza yarıyor buradaki buton. Sol tarafta bizim raporumuzun en altına yapmış olduğumuz işlemin şuraya analiz sonucunun geldiğini görüyoruz. Şuradaki cinsiyet tablosu, şurada en üstte yer alan cinsiyet tablosunun aynısı. Üstündeki şuradaki tablo da yine buradaki tablonun aynısı. Biz buradaki komutu yazdığımızda aynı komut yine burada üretildi ve şuradan çalıştırdığımızda aynı sonuca ulaştığımızı görüyoruz. Bir tane daha yapalım. Buradaki grafiğin üzerinde örneğin şurada bir komut görüyoruz. Bunun üzerine sağ tıkladığımızda kopyala dediğimizde ve şurayı silebiliriz veya silmeden doğrudan şunun altına gelebiliriz. Bir boşluk veya iki boşluk bırakmanız hiç fark etmez. Şuraya yapıştır diyebilirsiniz. Yapmanız gereken şu bölümü seçmek. Bunu seçtikten sonra yine buradaki çalıştır butonuna tıkladığımızda soldaki raporun en altında şuradaki grafiğin aynı şurada yer aldığı şekilde üretilmiş olduğunu görüyoruz. Yani buradaki kodlar, buradaki komutlar neye yarıyor? Burada seçtiğinizde, buradan çalıştır dediğinizde yapılan analizi aynı şekilde yapmanıza yarıyor. Peki bu durum bizim işimizi nasıl kolaylaştırır? Şu şekilde kolaylaştırır. Eğer yaptığınız çalışmada örneğin şuradaki tabloyu bir defa daha üretmek isterseniz buradaki analiz kısmından işlemi uzun uzun yapmaktansa doğrudan buradaki kodu kullanabilirsiniz. Bu birincisi. İkincisi, buradaki kodları ayrı bir dosya halinde kaydederek hocanıza gönderebilirsiniz. Tabii bunun yanında veri dosyasını da göndermeniz gerekir. Ve isterse bazı işlemler yapmak isterse doğrudan buradaki kodları kullanarak yapabilir. Veya başka birisi size bu kodları gönderdiğinde siz yine bunları kullanarak yapılan analizleri kontrol edebilirsiniz veya tekrar aynılarını üretebilirsiniz. Kolay bir şekilde buradaki verileri üretmenizi, farklı bir yere göndermenizi sağlayan bir özellik buradaki syntax veya çok daha farklı kolaylıklar da size sağlayabilecektir. Peki örneğin bunu kaydetmek istiyoruz. Ne yapmamız gerekir? Buradaki file kısmına geldikten sonra şuradan save as diyebiliriz. Save as dediğimizde şuradaki kısma syntax bir adıyla istediğiniz klasörün altına bunu kaydedebilirsiniz ve veri dosyanız ile birlikte buradaki dosyayı, buradaki syntax dosyasını gönderdiğinizde kolay bir şekilde gönderdiğiniz kişi buradaki syntax dosyasını açarak buradaki işlemleri yapabilir. Ayrıca şunu da son olarak göstermek istiyorum. Şu şekilde eğer isterseniz araya bazı notlar da ekleyebilirsiniz. Örneğin buraya grafik diyebilirsiniz ve grafik dediğinizde böyle bir not yazdığınızda şu şekilde seçtikten sonra şuradaki simgeye tıklamanız gerekir. Buna tıkladığınızda buradaki işlem Buradaki yazıları biraz farklılaştıracaktır. Şöyle bir satır aşağıya inebilirsiniz. Sizin kodlarınız burada duruyor. Bunun üzerine kendinize göre küçük bir not alabilirsiniz. Bunun tamamını da çalıştırsanız buradaki buraya yazmış olduğunuz yazı buradaki sistem içerisinde çalışmayacaktır. Buradaki kodları etkilemeyecektir. Sadece bir not olarak arada yer alacaktır. Bunu da yapabilirsiniz. Bunu nereden yaptık? Şuradaki kısma tıklayarak yaptık. Eğer istersek bir defa daha tıklarsak buradaki o işlemi geri almış oluruz. Veya şu şekilde tekrar aynı işlemi yapabiliriz. Evet, kısa bir video ile buradaki syntax özelliğini nasıl kullanabiliriz? Bizim işlerimizi nasıl kolaylaştırabilir? Bunu göstermek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Herhangi bir sorunuz olması halinde videonun açıklama kısmından sorabilirsiniz. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyor. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum.